Dostlarım selamlar. Bugün uzun zamandır videosunu hazırlamak için araştırma yaptığım Singapur'la karşınızdayım. Daha fazla vakit kaybetmiyorum. Hadi gelin Singapur'u daha yakından tanıyalım. seksen ilginç detay videomuz başlasın. Singapur Cumhuriyeti, Güneydoğu Asya'da bir ada ülkesi ve şehir devleti. Ekvatorun bir derece kuzeyinde yer alan Malay Yarımadası'nın güney ucunda bulunan ülke, batıda Malakka Boğazı, güneyde Endonezya'ya bağlı Riau Adaları ve doğuda Güney Çin Denizi ile çevrili. Tüm kredi derecelendirme kuruluşlarından A A A notu almış tek Asya ülkesi. Dünyanın önemli finans ve yük taşımacılığı merkezlerinden biri olan Singapur, iki bin on üçten beri her yıl yaşamak için en pahalı yer olarak seçiliyor. Ayrıca bir vergi cenneti olarak da tanımlanıyor. Singapur oldukça yeni bir ülke. Son derece modern bir metropol olan Singapur, dokuz Ağustos bin dokuz yüz altmış beşte Malezya'dan resmen ayrılarak bağımsızlığını ilan etti. Ülke o zamandan bu yana uzun bir yol kat ederek düşük gelirli bir ülkeden yüksek gelirli bir devlete dönüştü. Hatta dünyanın en büyük büyüme oranlarından birine sahip. Bölgedeki İngiliz sömürge yönetimi bin dokuz yüz altmış üç yılında sona erdikten sonra Singapur, yeni kurulan Malezya Federasyonu'nun bir parçası oldu. Ancak siyasi ve ekonomik yöndeki farklılıklar nedeniyle bu birliktelik uzun ömürlü olamadı. Az önce de bahsettiğim üzere iki yıl sonra Malezya bağlarını koparmayı seçti ve Singapur bağımsız bir devlet olarak yoluna devam etti. Singapur, merkezinde demokrasinin yer aldığı parlamenter bir cumhuriyet olarak faaliyet gösteriyor. Yeni kurulan devletteki ilk seçim olan bin dokuz yüz elli dokuz Yasama Meclisi genel seçimlerinde Halk Hareketi Partisi elli bir sandalyenin kırk üçünü alarak iktidara geldi. O zamandan beri hükümetin kontrolünü elinde tutuyor. Ülkede erkekler için askerlik hizmeti zorunlu. Bu çok ilginç olmayabilir ancak Singapur'a taşınırken akılda tutulması iyi olur. Nitekim tüm erkek vatandaşlar ve daimi ikamet edenler iki yıllık ulusal hizmet şartını yerine getirmek zorundalar ve çoğu bunu on sekiz yaş civarında yapıyor. Bazı çok özel durumlar dışında askerlik hizmetini ertelemek veya muafiyet almak genellikle mümkün değil. Bu durumlara her vaka için ayrı ayrı karar veriliyor. Bu iki yılın ardından erkekler operasyonel olarak hazır ulusal hizmet için her yıl kırk gün daha hizmet etmek zorundalar. Bu süre rütbelerine bağlı olarak kırk ya da elli yaşına kadar devam ediyor. Singapur hakkında belki de en yaygın bilinen gerçek ülkenin sakız çiğnemeyi yasaklamış olması. Bir dizi olayın ardından bin dokuz yüz doksan iki yılında sakız yasaklandı. Diş veya tıbbi amaçlı olmadığı sürece ülkeye sakız sokmak bile yasa dışı.
Peki neden diyeceksiniz? Sakız çiğnemek yüksek katlı toplu konutlarda bakım sorunlarına yol açıyordu. Zarar veren kişiler kullanılmış sakızları posta kutularına, anahtar deliklerine ve asansör düğmelerine atıyorlardı. Kamuya açık alanlarda yere, merdivenlere ve kaldırımlara bırakılan sakızlar temizlik maliyetini artırıyor ve temizlik ekipmanlarına da zarar veriyordu. Bu nedenle yasakladılar. Singapur adasına ismi bir prens tarafından verildi. Tarihi kayıtlar Singapur'un daha önce iki Malezya ismiyle bilindiğini gösteriyor. Pulau Ujong yani bir yarımadanın ucundaki ada ve Temasek yani deniz kasabası. Efsaneye göre bin iki yüz doksan dokuz yılında Malezya Prensi Sang Nila Utama adadayken bir aslan gördü. Bunun üzerine bölgeye Sanskritçe aslan şehri anlamına gelen Singapura adını vermeye karar verdi. Her ne kadar anlatılanlar şüpheli de olsa, çünkü muhtemelen o zamanlar orada hiç aslan yoktu. Güzel bir hikaye. Ülkenin resmi maskotu da efsanevi ve aynı zamanda yeni. Singapur'un köken hikayesiyle bağlantılı olarak ülkenin resmi maskotu Merlion'dur. Bu yaratık yarı balık yarı aslandır. Nesnel olarak havalı ve efsanevi görünse de Merlion oldukça yeni. İlk olarak bin dokuz yüz altmış dört yılında İngiliz zoolog Alex Fraser Brunner tarafından Singapur Turizm Kurulu kampanyasının bir parçası olarak tasarlandı. Balık kuyruğu ülkenin bir balıkçı köyü olarak kökenlerini temsil ediyor. Aslanbaşı bin iki yüz doksan dokuzdaki efsanevi görüntüye bir selam niteliği taşıyor. Ülke ilk kez iki bin on altı yılında olimpiyat altınına ulaştı. Bölgenin balıkçılıkla dolu tarihi düşünüldüğünde Singapur'un ilk olimpiyat altın madalyasının yüzme dalında olması da son derece normaldi. Rio'da düzenlenen iki bin on altı olimpiyat oyunlarında yirmi bir yaşındaki sporcu Joseph Schooling yüz metre kelebek yarışında rekor kırarak ünlü yüzücü Michael Phelps'in rekorunu da geride bıraktı. Bir Singapurlu'nun yüzme efsanesini geride bırakması adada büyük sevince neden oldu. Çoğu insan Singapur'u inanılmaz bir yemek sahnesine, birinci sınıf toplu taşıma araçlarına ve gelişen bir ekonomiye sahip tek bir şehir adası olarak biliyor. Ancak ülke aslında çevresindeki altmış üç adadan oluşan bir yapıya sahip. Bunların çoğunda yerleşim yok ama bazıları harika cazibe merkezleri ve günübirlik geziler sunuyor. Örneğin Sentosa tema parkları ve tatil köyleriyle dolu Pulau Ubin ve Saint John's Adası da doğaya dönüş deneyimlerini sunan özel adalar. Toplam yüz ölçümü sadece yedi yüz otuz dört nokta üç kilometre kare olan Singapur ufacık bir ülke. Aslında Singapur'dan daha küçük olan sadece birkaç ada ve şehir devleti var. Bunlar arasında Saint Lucia, Seyşeller, Barbados, Malta ve Liechtenstein gibi yerler bulunuyor. Şehir devletleri esasen bir ülkenin tamamını oluşturan ve egemen devletler olarak faaliyet gösteren şehirler. Örneğin Roma ve Atina kendi zamanlarında ünlü şehir devletleriydi. Şu anda dünyada sadece üç tane şehir devleti yer alıyor ve bunlar Singapur, Monaco ve Vatikan şehri. Yaklaşık beş nokta altmış dört milyon nüfusuyla Singapur, dünyanın en kalabalık şehir devleti olma özelliğini de elinde bulunduruyor.
Küçük yapısına rağmen Singapur'un dört resmi dili var. Ada ülkesi öncelikle tarihin ve çok kültürlü kimliğinin kalıcı bir mirası olan İngilizceyi kullanıyor. Bununla birlikte resmi işlerini ve sosyal etkileşimlerini Malayca, Tamilce ve Mandarin dillerinde de yürütüyorlar. Gayri resmi olarak çoğu yerel halk Singlish'te konuşuyor. Bu tüm resmi dillerin bir karışımı gibi görünen gerçekten eşsiz bir yerel lehçe. Bu durumu birçok yerel halkın vurgu yapmak için cümlelerin sonuna eklediği lah kelimesinden anlayabilirsiniz. İlginçtir ki Oxford İngilizce Sözlüğü'nde şu anda ayyah, ayyoh, lah ve vah da dahil olmak üzere yirmi yedi Singilizce kelime bulunuyor. Ülkeye yerleşen gurbetçilerin yasal olarak Singapur pasaportunu almaları biraz zaman alabiliyor ancak buna kesinlikle değer. Neden diyecek olursanız Henley Pasaport Endeksine göre ülke dünyanın en güçlü pasaportuna sahip. Küçük kırmızı kitapçık yüz doksan üç ülkeye vizesiz erişim sağlıyor. Bu da takdir edersiniz ki dünya üzerinde birçok noktaya sorunsuzca gidebileceğinizi gösteriyor. Dünya Bankası iki bin yirmi yılında Singapur'u iş yapmak için dünyanın en kolay ikinci yeri olarak sıraladı. Ülke sadece sıfır virgül altı puanla Yeni Zelanda'nın hemen arkasında yer aldı. Bunun nedeni nedir? Serbest meslek sahibi olsanız bile bir iş kurmak nispeten kolaydır. Güçlü bir hukukun üstünlüğü de dahil olmak üzere ticari faaliyetler için güçlü bir altyapı var ve iş dünyasına ilişkin çok net düzenlemeler var. Örneğin ülkenin ihracat gerekliliklerini tamamlamak Kamerun'daki iki yüz saate kıyasla sadece on saat sürüyor. İş dünyasının hızla geliştiği Singapur'un dünyanın en pahalı şehri olması da sürpriz olmayabilir. Bu çarpıcı zirveyi de Amerika Birleşik Devletleri'nden New York'la paylaşıyor. Enflasyon sayesinde fiyatlar son yıllarda biraz yükseldi. Singapur'da yaşam maliyetleri şu anda Zürih ve Paris gibi yerlerin önünde ki bu yerlerde hiç de ucuz sayılmaz. Fiyatlar böyle olunca Singapur'da yaşarken çok para harcayacaksınız. Mobil bankacılık ve dijital öncelikli para yöntemi popüler olsa da nakit taşımak da sizin için iyi bir tercih olacaktır. Paradan bahsetmişken Singapur'un kağıt paraları hiçbir yerde bulamayacağınız bazı ilginç güvenlik özelliklerine sahip. Örneğin binlik banknotta ulusal marşın tamamı Majulah Singapura mikro baskıyla yazılmış ve banknotlar ışığa tutulduğunda güvenlik ipliği ülkenin dört resmi dilinde Singapur kelimesini gösteriyor. Geniş Singapur Botanik Bahçeleri UNESCO listesine girmeyi başaran ilk ve tek tropik botanik bahçesi. Ayrıca İtalya'nın Padua kentindeki Orto Botanica di Padova ve İngiltere'nin Kew kentindeki Kraliyet Botanik Bahçelerinden sonra listeye giren üç botanik bahçesinden biri. Peki onu özel kılan nedir? Belki bir koruma ve araştırma merkezi olması, belki de tipik bir İngiliz tropikal sömürge botanik bahçesinin üstün bir örneği olması olabilir. Bir UNESCO bahçesi görmek herkesin hoşuna gitmeyebilir ama kaçırmamanız gereken bir cazibe merkezi de dünyanın en uzun kapalı şelalesi.
Jewel Changi Havalimanı'nda yer alan Rain Vortex kırk metre yüksekliğinde etkileyici bir yapı ve Nisan iki bin on dokuzda açıldığından bu yana kalabalığın beğenisini kazanmış durumda. Singapur'un küçük bir ülke olduğundan bahsettim ve hareketli bir metropol de olmasına rağmen bu doğaya yer olmadığı anlamına gelmiyor. Ülke yüz altmış üç hektarlık Bukit Timah Doğa Koruma Alanı'na ev sahipliği yapıyor. Koruma altındaki bu park bin türlü çiçekli bitki ve beş yüzden fazla farklı yaban hayatı türü için bir yaşam alanı. Bunu bir bağlama oturtmamız gerekirse Doğa Parkı'nda Kuzey Amerika kıtasının tamamından daha fazla ağaç türü bulunuyor. Ülkede yaz aylarında Büyük Singapur indirimi, Singapur Uluslararası Sanat Festivali ve Singapur Yemek Festivali'nin tadını çıkarabilirsiniz. Ayrıca ülke dokuz Ağustos'ta ulusal gününü de kutluyor. Ve yıl boyunca Orchard Road, Noel, Çin Yeni Yılı, Hari Raya Haji ve Deepavali de dahil olmak üzere bir dizi festival ve resmi tatili kutlamak için ışık ve renk patlamasıyla canlanan bir ülke. Eğer Singapur'da yeniyseniz bilmeniz gereken en faydalı gerçeklerden biri sadece iki mevsim oldu. Sıcak ve daha sıcak. Ekvatordan sadece yüz otuz yedi kilometre uzaklıkta olduğu için ülke tüm yıl boyunca sıcak. Bu nedenle yerleşip keşfetmeye hazır olduğunuzda güneş kremi sürdüğünüzden ve yanınıza bol miktarda su aldığınızdan emin olun. Çoğu ülkede sokak yemeği geleneği vardır ancak hiçbiri bu geleneği Singapur'un işporta merkezlerindeki çeşitlilik seviyesine çıkaramaz. Bu mütevazı mahalle yemek alanları şehrin her köşesinde bulunabilir ve ülkenin çok kültürlü kimliğini bir tabakta sergiler. Yiyecek satıcıları Singapur, Hint, Malay, Çin ve Avrupa yemekleri satmaktadır. Böylece Satay ve Hainan tavuk pilavından Endonezya Nasi Gorengine ve Hint Talisine kadar kendi ziyafetinizi yaratabilirsiniz. bin dokuz yüz doksan dört yılında açılan Mandai Gece Safarisi, eşi benzeri olmayan sürükleyici bir vahşi yaşam deneyimi. Dünyanın dört bir yanından gelen ziyaretçiler binden fazla gece hayvanını görmek için parka akın ediyor. Bu tur için tramvaya binebilir ve yürüyüş parkurlarında parkı keşfedebilirsiniz. Yine de bir el feneri getirin çünkü her şey hava karardıktan sonra gerçekleşiyor. Formula bir Singapur Grand Prix'si iki bin sekiz yılından bu yana milyonlarca motor sporları hayranını yüksek oktanlı bir hafta sonu eğlencesi için ağırladı. Başlangıçta F bir takviminde yer alan dünyanın tek gece yarışıydı. O zamandan bu yana Bahreyn, Suudi Arabistan ve Las Vegas'ta olmak üzere dört yarış daha gece düzenlenmeye başladı. üç gün boyunca hayranlar Marina Bay Street Circuit'teki aksiyonu yakalamak için Singapur'un merkezine akın ediyor. Daha sonra Jennifer Lopez, Post Malone, Green Day, Black Eyed Peas, Fatboy Slim, Martin Garrix ve Ariana Grande gibi sanatçıların dünya standartlarındaki konserlerine katılıyorlar. Görgü kurallarının insanı insan yaptığını herkes bilir ve bu Singapur için de geçerlidir. bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda ülke hoş bir sosyal ortam yaratmak için ulusal nezaket kampanyası başlattı. Kampanya nezaketi arttırmayı ve yerel halkı turistlere karşı daha misafirperver olmayı teşvik etmeyi amaçlıyordu. Şimdi bu kampanya hükümet dışı, kar amacı gütmeyen Singapur Nezaket Hareketi olarak varlığını sürdürüyor.
Bu hayır kurumu küçük nezaket eylemlerine ilham vermeyi ve takdir etmenin önemi konusunda kamuoyunda farkındalık yaratmayı amaçlıyor. Başka bir deyişle yardım etmekten asla zarar gelmez ve teşekkür etmekten de asla zarar gelmez. Küçük bir ada olduğu düşünüldüğünde Singapur'da tarım endüstrisinin bulunmaması şaşırtıcı değil. Balık, deniz ürünleri ve sebze gibi ürünler üreten bazı kentsel çiftlikler olsa da gıdaların yüzde doksanından fazlası başka ülkelerden geliyor. bin dokuz yüz altmış iki su anlaşması sayesinde Singapur, Malezya'dan günde iki yüz elli milyon galon su temin ediyor. Bu miktar yerel su ihtiyacının yaklaşık yüzde ellisini karşılıyor. Hükümet talebin iki bin altmış yılına kadar iki katına çıkarılmasını bekliyor ve su ithalatına bu kadar bağımlı olmadan bu talepleri karşılamak için çalışıyor. İçeceklerden bahsetmişken hiç Singapur Sling denediniz mi? Singapur'un ikonik oteli Raffles Hotel'in Lang Bar'ında barmenlik yapan Ngiam Tong Boon bu ünlü kokteyli bin dokuz yüz on beş yılında yaptı. Tarifine göre cin, meyve likörleri, meyve suları ve soda karışımından oluşuyor. Tabii ki kendine has dokunuşları da var. Bu kokteylin ilginç yanı icat edilme nedeni. Koloni Singapur'un kadınların toplum içinde alkol alması kabul edilmiyordu. Pembe içecek yasa dışı bir şeyden ziyade ferahlatıcı bir meyve suyuna benziyordu. Bu sayede de kadınlar bu kokteyli içerek kurallara uyar gibi görünüp bir şeyler içebiliyorlardı. Hollanda'daki insanların bisikletleri, Londralıların metroları ve Singapurluların ayakları var. iki bin altı yılında yapılan bir araştırma, Singapur'da yaşayanların on dokuz metre yürümek için ortalama sadece on nokta elli beş saniye harcayarak dünyanın en hızlı yayaları olduğunu ortaya çıkardı. Ülkede bir gurbetçiyseniz, şehirde bir Ferrari ya da Lamborghini ile dolaşmıyor olma ihtimaliniz yüksek. Aslında bu şehir devletiyle ilgili en çılgın gerçeklerden biri. Bir araba sahibi olmak için oldukça zorlu bir yer ki dünyanın en pahalı şehirlerinden biri olduğundan bahsetmiştim. Maliyetler en pahalı ikinci otomobil şehri olan Kopenhag'ın neredeyse iki katı. Bunun nedeni hükümetin trafik sıkışıklığını ve kirliliği azaltmak için araba kullanımını engellemek istemesi. Bu nedenle insanlar bir araba satın alma izni almalı ve yüksek tüketim vergisi ödemeli. Tanıdık geldi mi? Yorumlarda buluşalım. Böylelikle Singapur'a dair seksen ilginç detaydan bahsetmiş olduk. Hangileri ilginizi çekti veya eklemek istediğiniz şeyler var mı? Yorumlarda buluşalım. İlerleyen haftalarda yepyeni ülkelerde buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.